Bu eve gelen ustalar yok mu? Bizim ustalara can feda. Tamam, çatalları görünüyor. Ne kadar para isteyeceğini bilmiyorsun. Bir saat sonra der, dört beş saat sonra gelirler. Ama gene de geldikten sonra abi işlerini yapıyorlar bence. Bak, son üç haftadır benim eve üç tane usta geliyor. Üçü de İngiliz. Bir tanesi çamaşır makinesi için geldi. Şöyle elini koydu çamaşır makinesinin içine. Şöyle dedi ki tumble'ı gitmiş dedi. Makine, yeni makine gelmesi lazım. Yeni makine geldi. Bir hafta sonra bu mutfaktaki ocakta çakmağı yandıktan sonra şey olmuyordu. Ses hala geliyordu. Adam geldi, şöyle baktı, değişmesi lazım dedi. O da değişti. Bugün lavabonun altında su sızıntısı vardı. Bir tane usta geldi, ismi Paul, yanında da yeğeni vardı. Geldi, şöyle baktı, şey yaptı, eğildi. Dedi ki değişmesi lazım. Ben sinirlendim orada. Emin misin dedim. Ee, neyse sen bana biraz zaman ver dedi, ben hallederim. kırk dakika sonra abi tamam dedi. Yani şu an tamam mı bilmiyorum ama zaman geçmesi lazım. O suyun tekrar akıtıyor mu akıtmıyor mu? Bilmiyorum abi. İngilizlere ustalığı ben mi yakıştıramıyorum? Ellerinden gerçekten bu iş gelmiyor mu? Ama mesela şahsen ben eve usta çağırdım mı mesela şeye çok dikkat ederim. Polonyalı, Romanyalı olsun abi. Bu adamlar işlerinde çok iyiler. Yani mesela ad- diyelim ki adam işte çeşme için gelmiş. Çeşme bozuk. Yanda bir şey, böyle küçük bir şey, çeşmeyle bağlantısı olmasa bile hemen eline atar. Sen söylemeden onu yapar.